Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır pul pul dökülen muhteşem bir el açması Sarıyer böreği tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Böreğimin hamurunu sadece un, su ve tuz ile hazırlıyorum. beş su bardağı unumu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyip güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine iki su bardağı ılık suyumu ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Böreğimizin hamuruna yoğurt, süt ya da hiçbir şey katmanıza gerek yok. Sonucu birazdan göreceksiniz. Hamurumu sadece un, su ve tuzla hazırladığım halde inanılmaz muhteşem bir börek ortaya çıktı. Önemli olan hamurun çok iyi yoğrulmasıdır. Hamurumu biraz toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Avuç içimde eze eze, bazen de yumruklayarak hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar beş dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Elime yapışmayan ama yumuşacık da bir hamur hazırladım. Şimdi hamurumu toparlıyorum. Hamurumun dokusunu görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum ve üzerini bir bezle kapatarak oda sıcaklığında bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum oda sıcaklığında bir saat dinlendi. Görüyorsunuz, hamurun kıvamı sakız kıvamında. Gerçekten muhteşem bir hamur oldu. Bu hamurdan ne böreği yaparsanız yapın çok çok güzel olacaktır. Hamurumu rulo şeklinde uzattım. Şimdi bir hamur kesme aparatı ile sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Benim böreğimi açacağım alan küçük olduğu için sekiz tane beze hazırlıyorum. Eğer sizin böreğinizi açacağınız alan büyük olursa daha da az sayıda beze hazırlayarak büyük bir şekilde böreğinizi açabilirsiniz.
Bezelerimin hepsini hazırlayıp kenara aldıktan sonra altına üstüne bolca un serpiştirip ilk olarak elimle üzerine bastırıyorum. Daha sonra da oklavam ile servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bütün bezelerimi aynı şekilde açıp kenara alacağım. Bezelerimi hazırladıktan sonra hiç dinlendirmeden açmaya başladığım için bu aşamada biraz zor açılıyor. Eğer bezelerinizi hazırladıktan sonra on on beş dakika dinlendirirseniz bu aşamada daha kolay açılacaktır. Bezelerimin hepsini açıp kenara aldım. yüz gram tereyağını eritip tabağımın içerisine almıştım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şimdi bir miktar tabağımın içerisine sürüyorum ve üzerine açmış olduğum bezeyi koyuyorum. Bezemin üzerine de bol miktarda yağ sürüyorum. Daha sonra ikinci bezemi de üzerine kapatıyorum ve yine onun üzerine de bol miktarda yağ sürüyorum. Bezelerimin hepsini bu şekilde üst üste katlayacağım. Bütün ara katlarına bol miktarda yağ süreceğim. Sizlerin de mutlaka bu şekilde bolca yağ sürmenizi tavsiye ediyorum. Eğer yağı az sürerseniz bezeler birbirine yapışacaktır. Bezelerimin hepsini yağlayıp hazırladıktan sonra üzerine temiz bir poşet kapatıyorum ve yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bezelerim dinlenirken ben de böreğimin iç harcını hazırlıyorum. altı tane patatesi haşlayıp hazırlamıştım. Biraz sıvı yağ ile bir adet ince doğranmış soğanımı kavurup bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Güzelce kavurdum ve patateslerimin üzerine döküp karıştırdım. Gerçekten çok lezzetli bir iç harcı oluyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hazırlamış olduğum harcımı kenara alıyorum ve dinlenen bezelerimi açmaya başlıyorum. İlk olarak tezgahımın üzerine biraz yağ döküp elimle güzelce tezgahımın üzerini yağlıyorum. Daha sonra en üstteki bezemi tezgahımın üzerine alıyorum ve açmaya başlıyorum. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde pürüzsüz bir kıvamda yoğurduğumuz için ve bolca da dinlendirdiğimiz için gördüğünüz gibi yufkalarımız birkaç darbede kolaylıkla açılıyor. Hemen hızlı bir şekilde ilk yufkamı açtım. Daha sonra kenarlarından içe doğru katladım.
Yufkamı katladıktan sonra kalın kısımlarını alıyorum. Dilerseniz sizler almadan da pişirebilirsiniz. Yufkamı içe doğru katladıktan sonra iç harcımı yerleştiriyorum ve kenarlarından sıkı bir şekilde sarıyorum. Yufkamın üzerindeki kabarcıkları görüyorsunuz. Mayalı bir hamur hazırlamadığımız halde yufkalarımız daha şimdiden kabarmaya başladı. Yufkama iç harcını koyduktan sonra sardım ve birkaç defa yere vurdum. Daha sonra da böreğimin şeklini verdim. İlk böreğimi hazırladım. Şimdi fırın tepsimin içerisine bıraktım ve diğer yufkalarımı da aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Ne kadar hızlı, ne kadar güzel açıldığını görüyorsunuz. Verdiğim bütün püf noktalarına uyarsanız siz de evlerinizde bu güzel böreği hazırlayabilirsiniz. Hemen ikinci yufkamı da hazırladım ve kenarlarının kalın kısımlarını yine kopartıyorum. İç harcımı koyarak sarıyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. İkinci yufkamı da sarıp hazırladım. Şimdi bir tane daha yufkamı açarak sizlere göstermek istedim. Eğer yufkaları açarken zorluk yaşarsanız üzerine yağ dökebilirsiniz. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Yufkaları açarken çok ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç sorun değil. Zaten gördüğünüz gibi yufkalarımızı katlayıp sarıyoruz. Ben hemen bu yufkamı da hızlı bir şekilde açtım. Bu defa yan tarafından iç harcını yerleştiriyorum. Ve yine sıkı bir şekilde sarıyorum. Kenarlarının kalın kısımlarını alıyorum. İç harcımı koyuyorum ve sıkı bir şekilde sarıyorum.
Gerçekten benim için hazırlaması keyifli bir tarifti. Çok kısa süre içerisinde bu böreği hazırladım. Ve hemen yufkalarımı sıkı bir şekilde sardıktan sonra yine birkaç defa yere vurarak uzattım ve börek şeklini verip tepsimin içerisine alıyorum. sekiz tane yufkamı da açıp hazırladım. Benim tepsim altı tane börek aldığı için kalan iki tane böreğimi de başka bir tepside pişirip hazırlayacağım. Böreklerimin üzerine artan yağımdan bolca sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için yüz doksan dereceye ayarladım. Böreğimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz doksan derece fırınımda pişireceğim. Şimdi böreklerimi pişmesi için fırınıma götürüyorum. Böreklerim yüz doksan derece fırınımda kırk dakikada pişti. Gerçekten çıtır çıtır, pul pul dökülen muhteşem bir börek oldu. Hemen bölerek sizlere iç dokusu da yakından göstermek istiyorum. Böreklerim sıcak olduğu için bölmekte biraz zorlanıyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir börek oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.